Sıradaki komutumuz elips komutu. Elips komutumuzun yeri burası. Yanında yine bir oku var. Hemen bir alt başlıklarına göz atalım. Birincisi elips, ikincisi kısmi elips. Burada parabol ve koniye değinmeyeceğim. Bir sonraki videoda parabol ve koniyi anlatacağım. Şimdi elipslere bir bakalım. Şimdi ilk elipse tıklıyorum. Burada bizden üç tane nokta istiyor. Şurada ilk izini bir, daha sonra gelip şuraya tıklıyorum. Bir de şöyle tıklayalım. Şimdi parabolümüz oluşmuş oldu. Şuradaki noktalar elipsteki gibi kontrol noktalarımız. Şimdi parabolü ölçülendirirken şu kontrol noktalarına ölçü vermemiz gerekiyor. Hemen bir ölçülendirme yapalım. Mesela şurası ne olsun? Hmm, elli olsun. Bir de şuraya bir ölçü verelim. Burası da yüz elli olsun. Şimdi bakın yine hala mavi. Tam tanımlı çizgiyi anlatmıştım. Şimdi şu merkezinden tutup yine hareket ettirebilirim. Bir orijine çakışık yapalım. Ama şu anda hala parabolümüz hareket halinde. Sadece merkez noktası sabit olduğu için kendi etrafında döndürebiliyorum. Mesela diyorum ki şuradaki çizgi, şuradaki nokta, şuradaki nokta ve orijinin noktası birbirlerine göre dikey olsun. Bakalım ne yapacak? Bakın seçtiğim noktaları birbirine dik hale getirdi ve şu anda parabolüm tam tanımlı. Şimdi parabole bir tıklayalım. Açılan pencereyi inceleyelim. Şimdi buradaki parametreleri değiştirebilir miyiz? Önce ona bir bakalım. Şimdi bunları değiştiremiyorum. Neden? Çünkü bu orijine çakışık durumda. Şimdi şu altlarını değiştirmeye çalışalım. Bunları da değiştiremiyorum. Neden? Şimdi bu yetmiş beş dediği yer şu yüz elliden bahsediyor. Şu yani yüz elli olan kısmın yarı çapını vermiş. Yani yarı çapta ifade edebiliriz. Yarısını vermiş. Burası yüz elli olmasaydı burasıyla istediğim gibi oynayarak değiştirebilirdim. Şuradaki yirmi beşte buradaki ellinin yarısı olduğu anlaşılıyor. Bu kısım böyle. Ee, yine bunu yardımcı olarak seçebiliyoruz diğerleri gibi. Sonra bir de alt başlığına bir bakalım. Neydi? Kısmi elipsti. Şimdi kısmi elipste şöyle bir şey var. Yine ilk merkezini belirledim. Bu çizgiyi belirledim. Şimdi üçüncüyü de tıklıyorum. Şimdi tıkladıktan sonra bakın bana bir parabol çizmemi istiyor. Herhangi bir tuşa basmadan sadece mouse'umu kıpırdatarak yapıyorum. Bakın tam üstüne geldiği zaman ne yapıyor? Ya kapatıyor ya da diğer tarafa atıyor. Kısmi elipsin özelliği odur. Yani şu iki ucunu burada birleştiremezsiniz. Zaten birleştireceksiniz. Neden kısmi elips yapasınız? Şuraya bıraktım mesela bunu. Bu iki nokta arasında ölçü verebileceğiniz gibi hani artık kısmi elips yapmaktan vazgeçtiniz diyelim. Şu iki noktayı getirip birleştirip şu elipse çevirebilirsiniz. Böyle bir şey var. Hatta bunun üstün, üzerindeyken şöyle bir şey yapalım. Hani demin bunları oynatamamıştık ya. Şimdi mesela Onları değiştirelim. X ve Y ekseninde hareketini gösteriyor. Bakın bu da parabolü uzamaya sevk etti. Bu da şu kısımdan daralttı. Parabolü nerede kullanacağız diye sorarsanız mesela e, bu parabolü loft komutu ya da e, süpürerek katı oluşturma komutlarında kullanabiliriz. Bir ön bilgimiz olsun bununla ilgili de. Parabol, e, elipsle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.